Efendim merhabalar. Adiyaman Üniversitesi Rektörlük Konferans Salonu'nda e, Adiyaman Üniversitesi Televizyonu ve Adiyaman Üniversitesi Radyosu e, aracılığıyla sizlere ulaşıyoruz. Tercih Rehberi programımızın bugünkü konuğu Adiyaman Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Sayın Cüneyt Yılmazer hocamız. Sayın hocam, programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Hocam e, heyecanlı bir süreç, öğrencilerin mesleki hayatlarını biçimlendirecekleri, tercihlerini yapacakları, belki hayatlarının en önemli tercihlerini yapacakları bir dönem.
Evet, evet.
Bu anlamda öğrencilerimize fakültelerimizi tanıtacağımız bu programımıza davetimizi kırmadığınız için teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Sizinle diş hekimliği fakültemizi öğrencilerimize, adaylarımıza tanıtmak istiyoruz. Programımıza başlamadan önce hocam kısaca sizi tanıyabilir miyiz?
Evet. Ee, ben e, Hacettepe Üniversitesi Tıp Fakültesi mezunuyum. Ee, daha sonra Hacettepe Üniversitesi Kulak Burun Boğaz Anabilim Dalı'nda e, çalıştım ve uzmanlığımı aldım.
Hı hı.
Aynı zamanda ağız çene yüz cerrahıyım. E, buna istinaden Diş Hekimliği Fakültesi dekanlığını da e, yürütüyorum.
Hı hı. Hı hı.
E, yaklaşık bir yıldır Adıyaman'dayım ve e, bu görevi de bu süre içerisinde yürütüyorum.
Biz de bu vesileyle hayırlı olsun diyelim.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Ee, inşallah güzel bir yıl, bu pandemiden uzak bir yıl bizi bekliyordur.
İnşallah.
Ee, ümidimiz ondan yana.
Zor işin.
Hocam, e, Diş Hekimliği Fakültesi'nin akademik kadrosu hakkında biraz bilgi verebilir misiniz bize?
Evet. E, Diş Hekimliği Fakültemizin e, öğretim üyesi sayısı on altı.
Hı hı.
E, iki profesörümüz, üç doçentimiz e, ve on birde e, doktor öğretim üyemiz var.
Hı hı.
E, bunun dışında yirmi dört tane de araştırma görevlimiz var. Bu şekilde kadromuz oldukça e, iyi, kuvvetli bir kadro.
Güçlü. Hı hı. Hı hı.
E, bu kadroya istinaden e, şu anda fakültemizde iki yüz seksen üç öğrencimiz var.
Hı hı.
Bu öğrenciler birinci sınıf, ikinci sınıf, üçüncü sınıf ve dördüncü sınıfta. Bu sene beşinci sınıfa geçti e, öğrencilerimiz ve bu sene ilk mezunlarımızı vereceğiz.
Hı hı. İnşallah.
E, dolayısıyla beşinci sınıfta e, kırk altı öğrencimiz var.
Hı hı.
İşte birinci sınıfta doksan altı, ikinci sınıfta e, yetmiş üç, üçüncü sınıfta da altmış sekiz öğrencimiz var.
Bu yıl kaç öğrenci alacağız hocam? Onu da bil, bilmiş olalım.
Bu sene seksen öğrenci olarak planlanıyor.
Hı hı.
Tabii bu arada işte gelen öğrenciler ve giden öğrenciler, yatay geçiş, geçişle gelen ve giden öğrencilerimiz oluyor.
Evet.
Bizim bu sene yatay geçişle gelen yirmi iki öğrencimiz de e, eklendi değişik e, dönem sınıflarda.
Hı hı.
Aynı zamanda kırk altı öğrencimiz de e, yatay geçişle diğer üniversitelerimize geçti, gitti.
Hı hı. Hı hı.
Bizim öğrencilerimize baktığımız zaman e, genelde e, Güney Anadolu ve Doğu Anadolu'dan gelen öğrencilerimiz var.
E, ondan sonra da e, Akdeniz bölgesi ve İç Anadolu'dan ağırlıklı.
Hı hı.
Az sayıda da Marmara ve şey.
Zaten hocam bu son zamanlarda hani her ilde bir üniversite olması hasebiyle bölge üniversiteleri tercih sebebi oluyor.
Evet.
Her üniversitede olduğu gibi Adiyaman Üniversitesi'nde de bölgeden tercih oluyor ama bahsettiğiniz gibi İç Anadolu ve Akdeniz'den de gelenler var.
Evet, evet. Evet. İç Anadolu, Akdeniz, Ege daha azınlıkta.
Hı hı hı.
Yani mesela Marmara'dan on dört, Marmara bölgesinden de on dört öğrencimiz var.
O, o çok iyiymiş Diş Hekimliği Fakültesi oran olarak.
Yani aslında evet, e, <laughs> yurt çapına e, dağılıyor e, öğrencilerimiz.
Evet. Hı hı.
Yani baktığımız zaman da öğrencilerimizin yaklaşık yüzde elli altısı Adıyaman'la bir aslında aile bağı yok. Dışarıdan geliyorlar.
Hı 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 hı.
Adıyaman'da Diş Hekimliği Fakültesi'nde öğrenim görmek için burayı tercih ediyorlar.
Evet, bu da şu anlama geliyor. Türkiye'nin her tarafından tercih edilen bir diş hekimliği fakültemiz var.
Evet, evet.
Bu da e, tabii buranın e, çok konuşuluyor olması, reklamının iyi yapılıyor olması anlamına geliyor.
Evet, tabii ülkede e, imkanlar yaygınlaşıyor. En ücra köşelere e, imkanlar ulaşınca ve devletimiz bu konuda hizmetlerini götürdükçe e, tercih sebebi de oluyor tabii üniversitelerimiz.
Evet. Tabii sizin öğrencilik dönemlerinizle şu anki imkanları kıyasladığınızda çok büyük farklar vardır mutlaka.
Tabii ki, tabii ki. Tabii ki o zaman merkezlerde olan imkanlar şimdi en ufak yerlere bile şey yapıyor ki e, bu e, sene e, rektörümüzün ayrıca çabaları var. Yani yaklaşık diş hekimliği fakültemize bir altı trilyon liralık yatırım e, yapıyor ve e, imkanlarımızı, e, tedavi ünitlerimizin sayısını neredeyse iki katına katlıyoruz.
Evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bütün bunlar öğrencilerimizi e, çok daha iyi durumlara getirecek, imkanlarını arttıracak, eğitim kalitelerini arttıracak e, şeyler, e, imkanlar.
Hı hı. Hı hı. Evet hocam, dilerseniz işte burayı tercih edecek öğrencilere nasıl bir eğitim serüveni bekliyor, nasıl bir mutfak bekliyor, nasıl bir fakülte bekliyor?
Evet.
Bunlar hakkında bilgi verelim.
E, tabii e, şimdi bizim e, fakültemiz, e, diş hekimliği fakültesi yeni bir fakülte ama hızla e, büyüyor ve e, fiziki imkanlarımızı e, geliştirmek için e, e, uğraşıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
E, burada e, çevre illere göre olan eksikliklerimizi e, kapatıyoruz. E, ve işte e, fiziki yapımızı geliştirirken aynı zamanda teknik imkanlarımızı da arttırıyoruz.
Evet.
Dediğim gibi üniversitemizin bu, son, e, bu konuda diş hekimliği fakültesiyle ilgili özel gayretleri var.
Hı hı.
Ee, bir e, yaklaşık altmış iki ünitlik bir tedavi, diş hekimliği tedavi ünite sistemimiz var.
Hı hı.
Bu ünite sistemine yaklaşık kırk ünite daha ekleyip e, yüzün üzerine çıkartmayı planlıyoruz ki bu yap-, söylediğimiz şey e, altı ay içerisinde inşaatı ve yapısı tamamlanmış olacak.
Hı hı. Evet.
Ee, uzun vadede şu anda çalış-, şey yaptığımız binamız, çalıştığımız binamız, görev yaptığımız binamız oldukça e, iyi bir bina.
Hı hı. Hı hı.
E, zaman içerisinde bu bina ile ilgili de yeni yatırımlar olacağını düşünüyoruz ve e, yeni binamıza da geçeceğimizi düşünüyoruz.
Hı hı.
E, şey olarak da, e, teknik olarak da yani diğer e, e, diş hekimliği fakültelerimizden e, e, aynı düzeyde, hatta bazı bölümlerde daha iyi düzeyde öğretim üyesi ve e, teknik e, açıdan e, donanımlarımız mevcut.
Bir altyapıya sahibiz. Hı hı.
Altyapıya da sahibiz.
Hı hı. Hocam e, Akademisyen olarak e, yeterliyiz, teknik altyapımız var, öğrenciler için iyi bir fakülte.
Evet.
Şunun da altını çizmek gerekiyor. Az önce bahsettiğiniz ünitlerden, o e, artırılması planlanan e, ünitlerden bahsettiniz.
Evet.
Bunlar aynı zamanda Adıyaman halkına ve bölge halkına da hizmet veriyor.
Tabii, tabii.
Bu hizmet veren bir diş hekimliği fakültesinde okuyor olmak çok büyük bir avantaj olacak.
Tabii ki.
Çünkü uygulamalı olarak öğrenecekler bu işi.
Tabii ki. Yani bu e, her bir ünit öğrencilerimize tahsis ediyor ve bu sırada Adıyaman halkından e, hastalarımızı tedavi ediyorlar bu ünitlerde.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, nitekim baktığımız zaman e, kişi bazında e, bir yıllık geçen seneki hasta sayımız yirmi beş bin. E, ama bunu işte kontrollerle falan şey yaparsak yaklaşık kırk beş bin hastaya falan denk geliyor. Yani Adiyaman Üniversitesi e, Diş Hekimliği Fakültesinden kapısından geçen sene yirmi beş bin hasta girmiş.
Hı hı.
Yani bu şekilde ki bu e, ünit sayısı artınca bu daha da artacak.
Evet.
Bu Covid tabii bu sırada Covid ile ilgili şeylerimiz var ama mümkün olduğu kadar onu, onu e, şey yaparak e, uygun tedbirlerimizi Sağlık Bakanlığı'nın e, uyguladığı tedbirleri de e, maksimum düzeyde uygulayarak e, bu e, hizmet e, konusunda e, herhangi bir e, aksama yapmadan çalışmalarımıza devam etmek istiyoruz.
Hı hı. Hocam zaten hani bu pandemi döneminde en çok dikkat edilmesi gereken sektörlerden biri de diş hekimliği bölümü.
Evet, evet.
Ee, aynen öyle.
Direkt hastalık bölgesinde olduğu için oldukça önemli.
Yani bulaşın oluşacağı bölgeyi muayene ediyorsunuz, belki tedavi ediyorsunuz filan.
Evet.
Ee, Covid'le birebir savaşan kahraman sağlık çalışanlarımızın e, çalışanlarımız kadar da diş hekimlerimiz şu an e, o risk alanında ve çok dikkatli çalışmaları gerekiyor.
Evet, risk alanı. Aynen.
Bu hassasiyetle de bir eğitim şablonumuzun olduğunu söylemekte fayda var adaylarımıza.
Tabii, tabii. Ee, mutlaka bu e, bizim daha hassas olmamız gerekiyor bu konuda.
Hı hı.
Ee, Sağlık Bakanlığı'nın bu konuda uygulama e, te- tebliğleri var. E, diş hekimliği fakültelerinde alınması gereken önlemler ve kurallar, işte ünitlerin e, kullanılabilirliği, hasta sıklığı, alınma sıklığı, e, hastaların e, s- bir, kullanılan ünitlerin birbirlerine mesafeleri, bir e, sistem içerisinde bulunacak ünit sayısı gibi şeylerle tedbirleri alarak e, bu hizmetleri gerçekleştiriyoruz.
Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hocam, dipnot olarak şunu sormak istiyorum. Ee, bir tıp profesörü olarak ve aynı zamanda diş hekimliği fakültesi dekanı olarak pandemi döneminde biz ülke olarak e, ve sağlık sistemi olarak nasıl bir sınav verdik sizce? Ve nasıl bir sınav veriyoruz?
E, açıkçası devlet e, e, bu konuda her türlü tedbiri alıyor.
Hı hı.
Yani Dünya Sağlık Örgütü'nün e, kararlarını e, birebir uyguluyor.
Hı hı.
E, fakat e, şey hastalık oldukça e, bir pandemi neticede tüm dünya çapında şey yapan, e, ilerleyen.
Evet. Hı hı.
Ama ben e, dünyaya göre bizim ülkemizin oldukça iyi durumda olduğunu düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
E, Zaten burada neticede e, bu aşı bulunana kadar e, hastalığı belli bir sınırda tutmak e, ön planda amaçlanıyor.
Amaçlanıyor, evet, evet.
Mümkün olduğu kadar az kişi hasta olsun. E, aşının bulunmasıyla ilgili bir sıkıntı olduğu zaman da bu yüzde altmış, e, bir toplumun yüzde altmışının e, enfekte olması gerekiyor.
Enfekte olması gerekiyor. Hı hı.
E, bu sürecin yavaş yavaş gerçekleşmesi ve kontrol biçimde gerçekleşmesi e, hedef ve ülke e, ve Sağlık Bakanlığımız bu konuda e, bütün gayretiyle çalışıyor. E, çok büyük yatırımlar yapılıyor bu konuya.
Hı hı, hı hı.
Pandemi hastaneleri kuruluyor işte etrafta dediğimiz gibi.
Evet, evet.
Bizim buradaki Adıyaman'daki hastanemiz pandemi hastanesi pozisyonunda.
Evet, evet. Hı hı, hı.
E, diğer ameliyatlar e, bir şekilde elektif ameliyatlar ertelenerek hastanenin tüm imkanları bu konuda sınırsız bir şekilde e, seferber ediliyor.
Seferber ediliyor.
O açıdan e, ben her türlü elimizden gelen her şeyin yapıldığını düşünüyorum. Yani Sağlık Bakanlığı ve Türk sağlık sistemi olarak.
Evet. Hı hı. Hem Sağlık Bakanlığı hem Türk sağlık sistemi ve sağlık çalışanlarımız bu konuda gerçekten üst düzey performans gösterdiler.
Evet. Özveriyle çalışıyorlar hakikaten.
E, bu konuda ne kadar onlara teşekkür etsek, emeği geçenlere teşekkür etsek azdır.
Evet.
Tüm sağlık çalışanlarımıza tekrar teşekkür edelim.
Evet, aynen.
Bu son dönemlerimizin aslında her zaman kahramanlarıydı da sağlık çalışanlarımız ama son dönemlerimizin bir kurtarıcısı gibi e, mücadele ediyorlar.
Tabii.
Bütün evet bütün emek verenlere de ayrıca teşekkür etmekte fayda var.
Canla başla.
Sayın Hocam, e, bu fakülteyi tercih edecek öğrencilere ve herhangi bir bölümü tercih edecek öğrencilere zamanında siz de öğrenciydiniz. Bu tercih dönemlerini yaşadınız.
Evet.
Ne gibi tavsiyeleriniz olur?
Ee, tabii öncelikle e, branş seçmek önemli.
Hı hı.
E, diş hekimliğini e, benimsemek e, ilk ve onu bir hayat tarzı haline, hayatında e, yani geçim şeyi ve seve seve yapabileceğim bir meslek olarak kabul etmek önemli.
Hı hı.
Ondan sonrası aslında çok şey değil, yani e, şehir seçmek, e, herhangi bir diş ve fakülte, hekimliği fakültesi bugün artık imkanlar e, ülke genelinde çok yayılmış.
Hı hı.
E, ve daha sonra e, eğitimi süresince de istediği değişiklikleri yapıyor öğrencilerimiz.
Hı hı.
E, o açıdan öncelikle meslek tercihinde diş hekimliğini kendilerine e, şey yapabilecekler mi? Tamamen e, mutlu olabilecekleri bir branş mı?
Bunu istiyorlar mı?
Evet. Da, evet.
Buna karar vermeleri gerekiyor.
En önemli e, karar aşaması o.
Hı.
Çünkü bir de e, aslında hiç bitmeyen bir meslek. Yani sonu yok diş hekimliğinin.
Evet.
E, her zaman e, elinizde bir sanat oluyor.
Hı hı.
E, sanat olması insanın elinde çok önemli bir şey.
Hı hı. Hı hı.
E, o bakımdan e, diş hekimliğinin e, bir e, avantajı var e, mesleklere ve diğer mesleklere göre çok hızlı atılabiliyorlar e, mesleki hayata.
Mesleki hayata. Hı hı.
E, bunlar e, bence şeyin diş hekimliğinin avantajları tercih yaparken.
Hı hı. Hı hı.
E, özelde Adıyaman e, içinde şunlar söylenebilir. Bizim e, Adıyaman tabii e, ufak, e, kompakt bir üniversite.
Evet.
E, bizim öğretim görevlilerimiz bizden yetişmiş asistanlarımız e, <laughs> büyük kısmı. E, bunlar tabii bize e, gurur veriyor aynı zamanda.
Evet. Evet, mutlaka.
E, ortaya çıkar koydukları hizmetlerde, e, şeyler, e, ürünlerde, e, diğer performanslarda etraftaki üniversitelerle karşılaştırıldığında çok iyi durumda.
Performanslarda. Hı hı.
Biz o yüzden e, Adiyaman Üniversitesi'nin e, gelecek öğrencilerimiz için de bir avantajı olacağını, her türlü e, burada e, diş hekimliği ile ilgili öğrenebilecekleri şeyleri kolaylıkla elde edebileceklerini, e, eğit-, uygun bir eğitim kadromuzun olduğunu söylemek isterim yani şey olarak.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hocam özet olarak burayı tercih edecek öğrencileri, diş hekimliği fakültesine okuyacak öğrencilere iyi bir akademik kadromuzun olduğunu ve iyi bir eğitim mutfağının olduğunu, eğitim yapılan e, fakültemizde gerçekten Adıyaman halkına ve bölge insanına ciddi anlamda üst düzey e, hizmetler verildiğini, bunu uygulama yaparak e, eğitim hayatlarını sürdüreceklerini söylemek e, bu fakültemizin en büyük artıları galiba.
Evet, tabii. Tabii. Mutlaka. Evet, mutlaka.
E, bunu düşünen öğrenciler de mutlaka ki bu kriterleri göz önünde bulunduracaklar. Az önce sizin bahsettiğiniz e, üniversitemiz bir kampüs üniversitesi, e, kendi içinde büyüyen bir üniversite ve Adıyaman şehrinin de avantajlarından bahsetmek gerekirse ekonomik bir şehir, e, küçük bir şehir, evet, e, ulaşımı kolay, e, huzur ve refah düzeyi yüksek, e, güzel bir şehre e, öğrencilerimizi davet ediyoruz.
Evet, yaşaması kolay bir şehir. Evet, halkı da e, bu arada onu da söylemek <laughs> lazım. Yani dışarıdan gelen insanı çok iyi kabullenen, çok e, şey, e, evet, kadirşinas bir halkımız da var burada.
Evet, siz dışarıdan geldiniz, bunu, evet, evet, e, misafirperver, evet.
E, onu da hissediyoruz, evet.
E, onu da e, söylemekte fayda var. Sevgili adaylarımız bunu da bilsinler. Hocam eklemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Teşekkür ederim şimdi bu kadar.
Ben teşekkür ederim. Bilmeyenler için diş hekimliği fakültesi hakkında bence yeterince bilgi aktarmış olduk.
Evet.
Adayların en azından kafalarında bir ışık yakmak adına e, güzel bir e, söyleşi oldu.
Tabii, tabii.
Çok teşekkür ederiz hocam programımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Sevgili izleyiciler ve sevgili dinleyiciler, Tercih Rehberi programımızın bugünkü konuğu da Adiyaman Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Sayın Cüneyt Yılmazer hocamızdı. Başka bir Tercih Rehberi programında görüşünceye dek hoşça kalın.